Merhaba arkadaşlar, ben Ercüment Hoca. Bugün sizlere kötülüğü, yani size yapılabilecek olan kötülükleri def etme yöntemini anlatıyorum. Bu nedir? Size bir kötülük yapacaksa o kötülük ona geri dönmesini sağlar. Bu hazırladığımız kağıda şu an çizdiğim yere adınızı, doğum tarihinizi ve anne isminizi yazıyorsunuz. Daha sonra bu kağıdın telefonun ekran görüntüsünü alın, bilgisayar çıktısını alın ve bu hazırladığımız kağıdı çantanızda taşıyın. Sürekli yanınızda olsun. yirmi yirmi beş gün içinde size kimsenin kötülük yapamayacağını göreceksiniz. Aynı zamanda bana Ercüment Hocam Instagram kanalından ulaşabilirsiniz. Ücretsiz yıldızname bakımı yapıyorum oradan gelen herkese. Tek yapmanız gereken beni Ercüment Hocam kanalında takip etmeniz. Kendinize iyi bakın, Allah'a emanet olun. Merhaba arkadaşlar, ben Ercüment Hoca. Bugün sizlere cambar büyüsü yapılmış bir kişinin üzerindeki cambar büyüsünün etkilerinin kalkması için olan küçük bir işlem anlatıyorum. Bu yazdığımız kağıdın altına şimdi çizgi koyuyoruz. Çizgi koyduğumuz yere adını, doğum tarihini ve anne ismini yazıyorsun. Daha sonra bu kağıdı telefonun ekran görüntüsü alıp bilgisayar çıktısı alıp evinizin etrafında bir yere toprağa gömüyorsunuz. yirmi yirmi beş gün içinde sonucunu görüyoruz. Ücretsiz yıldızname bakımı yaptırmak isteyen kardeşlerim bana Ercüment Hocam Instagram kanalından yazabilirler. Orada yazan herkese ücretsiz yıldızname bakımı yapıyoruz. Tek yapmanız gereken beni takip etmek. Takip eden herkese bakımı ücretsiz olarak yapıyoruz. Merhaba değerli kardeşlerim. Bugün sizlere anlatacağım işlem istemediğiniz insanların sizden uzaklaşmasını sağlayacak olan bir işlemdir. Bu hazırladığımız kağıda adınızı, doğum tarihinizi ve anne isminizi yazın ve daha sonra bu kağıdın ekran görüntüsünü alın, bilgisayar çıktısını alın, evinizin etrafında bir yere gömün. Bu kişi size daha yaklaşamayacaktır. Bu yapacağımız işlem yirmi yirmi beş gün içinde etkisini gösterecek olan bir işlemdir. Aynı zamanda bize ücretsiz bakım yaptırmak isteyen kardeşlerim Ercüment Hocam karşıda yazdığı gibi Ercüment Hocam Instagram kanalından bana ulaşıyorsunuz. Hocam ben de ücretsiz yıldızname bakımı yaptırmak istiyorum diye demeniz yeterlidir. Bunu diyen tüm kardeşlerim bakımını ücretsiz yapıyorum ama tek şartımız bizi takip etmeniz. Bekliyorum kardeşlerim.